TÜGVA T V'den herkese selam arkadaşlar. Bu hafta Tekno Gündem programıyla yine sizlerleyiz. Bu hafta programımızda sizlere Münih'te gerçekleşen otomobil fuarından bahsedeceğiz. Hangi araçlar tanıtılmış, neler gösterilmiş, gelin hep beraber bir bakalım. Dünyanın en önemli otomobil fuarlarından birisi olan Uluslararası Otomobil Fuarı I A A bu sefer Münih'te kapılarını ziyaretçilere açtı. iki bin on dokuza kadar yetmiş yıl boyunca Frankfurt'ta düzenlenen ancak son yıllarda birçok katılımcının etkinliğe katılmamasıyla dikkat çeken I A A Münih'e taşındı. Yeni bir başlangıç yapmayı ve sektörün dünya çapında iddialı aktörlerini yeniden bir araya getirmeyi hedefliyor. Koronavirüs salgını nedeniyle iki yıl aradan sonra Avrupa'da fiziki olarak açılan ilk otomobil fuarı olan etkinlik yeni bir konseptle ve formatla sadece yeni model otomobilleri tanıtmanın ötesinde taşımacılık, ulaşım ve trafik konularında kapsadığı için artık I A A olarak değil, I A A Mobility olarak isimlendiriliyor. Münih'teki fuarın tartışmasız en büyük özelliği koronavirüs salgını krizinin yanı sıra son yıllarda emisyon hileleriyle kan kaybeden otomotiv sektörünün iklim dostu ve sürdürülebilir ulaşım araçları elektrikli ve otonom modellere geçişiyle birlikte imaj tazelemeye girmesi. Her geçen gün daha çok insan elektrikli araç kullanmayı tercih ederken bu ihtiyaca cevap veren elektrikli araç pazarı da gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Fuarda da geleneksel içten yanmalı benzinli veya mazotlu araçların birkaç modeli dışında neredeyse hiç olmaması, buna karşılık elektrikli ve hibrit motorlu birbirinden yeni modellerin başrol üstlenmesi dikkat çekiyor. Başta Almanya'dan olmak üzere Avrupa ve Çin markalarının geniş katılım gösterdiği fuara Audi, B M W, Supra, Dacia, Ford, Hyundai, Kia, Leapmotor, Mercedes-Benz, Mini, Polestar, Porsche, Renault, Volkswagen, Koreli Hyundai grubu, Kia ve Genesis ve Çin'den Xpeng markalarının yanı sıra teknoloji ve tedarik sektöründen firmalarda dahil olmak üzere toplam yedi yüz şirket katılıyor. yedi Eylül'de kapılarını açan Münih Otomobil Fuarı'na damga vuran otomobiller tıpkı bilim kurgu filminden çıkmış gibi gözüken yeni elektrikli modeller oldu. Fuarın ev sahibi olan B M W tamamen çevre dostu yeni konsept otomobiliyle ön plana çıkarken diğer otomobil devleri de kendi elektrikli modellerini görücüye çıkartma fırsatı buldu. Önümüzdeki on yılda on milyon elektrikli otomobilin yollarda olmasını hedefleyen B M W Grup, fuarda B M W i X ve B M W i dördün yanı sıra mini elektrik G A sıfır dört adlı modellerini sergiliyor. Mercedes-Benz'in Türkiye'de de satışta olan G A modeli bundan sonra sadece elektrikli olarak üretilecek. Mercedes fuarda E Q G adlı bu elektrikli otomobil modelinin yanı sıra E Q A ve yeni Smart S U V modelini de tanıtıyor. Volkswagen'in yeni elektrikli otomobil modeli I D Life'ın iki bin yirmi beşte pazara sunulması bekleniyor. Fuarda elektrikli Megane E-Tech modelini tanıtan Renault, bu modelini iki bin yirmi ikinin ilk yarısında satışa sunmayı hedefliyor. Fuarda yer alan firmaların çoğu iki bin otuz yılına kadar tamamen elektrikli modellerin toplam araç satışlarındaki payını Avrupa'da yüzde yetmişlere, Kuzey Amerika'da ve Çin'de ise yüzde ellilere çıkartmayı umut ediyor. iki bin otuza kadar Türkiye'de ise bir milyona yakın elektrikli aracın yollarda olması bekleniyor. Fuar yönetimi özellikle otomobil sektörünü doğrudan etkileyen koronavirüs salgını ile birlikte insanların hareket etme şekillerinin, bireysel ve toplu trafik alışkanlıklarının, seyahat tarzlarının tartışmaya açıldığını ve I A A Mobility'nin bu konuları da ele almayı hedeflediğini açıkladı. iki bin yirmide salgının doruk yaptığı aylarda neredeyse tüm ülkeleri kapsayan karantina günlerinde çoğu iş yerinin evden çalışma uygulamasına geçmesi, okulların kapanması, üretimin yavaşlaması ve hareketliliğin asgari düzeye inmesi sonrasında karbondioksit emisyonlarında yüzde yetmişlere varan düşüşler, ulaşım sektörünün küresel iklim krizine de ne kadar önemli rolü olduğunu göstermişti. I A A Mobility on iki Eylül'e kadar ziyaret edilebilecek ancak Covid on dokuz tedbirleri çerçevesinde alınan önlemler nedeniyle sadece aşı olmuş, Covid on dokuz geçirmiş veya P C R test sonucu negatif olan kişiler fuara girebilecek. Uluslararası Otomobil Fuarı bu yıldan itibaren Münih kentinde iki yılda bir düzenlenmeye devam edecek. Biz de bu araçları görmek için sabırsızlanıyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, bu hafta da Tekno Gündem programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.